Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birçoğunuzun bildiği gibi yan sanayimiz olan oyun kanalımızda Jurassic World Evolution iki oyununu oynuyoruz. Orada dinozorlarla takılırken Jurassic serisini tekrar izlemek istedim. Serinin üçüncü filmi gizemli bir bot sahnesine sahipti. Sahneyi hatırlayanlarınız vardır. Peki bu botta yaşananların arkasında acaba ne vardı? Yaygın fikirleri toparlamaya çalıştım. Şimdiden iyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Desteğinizin çok önemli olduğunu unutmayın dedikten sonra başlayabiliriz. Öncelikle bahsettiğim sahneyi biraz hatırlayalım. Costa Rica'nın iki yüz yedi mil batısında yer alan yasak bölge Isla Sorna'nın açıklarında bir teknede bulunan Eric Kirby ve annesinin erkek arkadaşı olan Ben Hildebrand'ın aralarında olduğu dört kişiyle karşılaşıyoruz. Eric ve Ben deniz paraşütü ile gökyüzünde keyifle süzülürken paraşütü çeken teknenin sis içerisine girmesinden bir süre sonra sarsılmaya başlarlar. Tekne sisten çıktıktan sonra bot zarar görmüş ve aşağıdaki iki adam kaybolmuştur. Ve teknede kan lekeleri bulunmaktadır. Kontrolsüz ilerleyen tekne kayalıklara çarpmış, paraşütteki ikili ise tekne halatının bağını çözüp adaya doğru ilerlemiştir. Burada teknedekilere ne olduğu, onlara neyin zarar verdiği ise açıklanmamıştır. Ancak bunun için birçok ciddi olasılık bulunuyor. Bunlardan ilki ve sanırım en düşük ihtimalli olanı Velociraptor'lar. Düşüncenin temeli şuna dayanıyor. Paraşütçüleri çeken tekneler çok hızlı gitmek zorunda değiller ve Raptor'ların tekneye yakın hızda koşabileceklerini düşünebiliriz. Teknenin sise yaklaştığı sahneye baktığımızda etrafta kayalıkların olduğunu da görebiliriz. Velociraptor'ların tekneye atlayabilecekleri kısımlar olabilir. Ancak bu saldırıyı Raptor'ların gerçekleştirme ihtimalini botun sis içerisinde geçirdiği süre belirleyebilir. Sonuçta sisten çıkıldığında ortadan kaybolmuş olmaları gerek. Diğer bir teori ise Tylosaurus teorisidir. Öncelikle Jurassic Park üçün birkaç senaryo değişikliğinden geçtiğini söyleyebiliriz. Daha önceki senaryolardan birinde Alan ve diğerleri Isla Sorna'ya bir tekne ile gideceklermiş. Bu erken versiyonda bot bir tylosaurus veya benzeri başka bir sürüngen tarafından saldırıya uğrayacakmış. Filmin ilk kısımları senaryo değiştirilmeden önce çekilmiş ve bu görüşe göre tekne sahnesinin insanlara filmin ilerleyen bölümlerinde karşılaşacakları Tylosaurus'u ima etmesi bekleniyormuş. Senaryo değiştirildikten sonra yeni senaryoya uyması için bu sahneyi değiştirme gereği duymadıkları açık. Yani tylosaurus tekneye saldıran için ciddi bir seçenek. Diğer bir seçenek ise bu saldırıyı yapanın uçan bir yırtıcı olma olasılığıdır. Filmde bunun önemli bir adayı da bulunmaktaydı. Pteranodon.
Pteranodon balık yakalamak için denizin üzerinde uçabilir. Filmdeki karakterler bir sahnede köprüyü geçmek zorunda kaldıklarında Pteranodon tarafından pusuya düşürüldüler. Burada tekne sahnesindeki sise ilginç bir geri dönüş bulunuyordu. Ancak bakıldığında teknedeki saldırının hızı ve geride kalan kan lekesi çenesini bir insan vücuduna kenetleyebilen çok daha büyük bir hayvanı akla getiriyor. Ancak Isla Sorna'da olduğu söylenen ama filmde gösterilmeyen bir yaratık daha var. Deinosuchus. Deinosuchus suda hızlı hareket eden ve mürettebatı kısa sürede mideye indirebilecek dev bir timsah andırıyor. Ama Deinosuchus filme dahil olmuyor ve Jurassic Park canavarını saklamayı değil sergilemeyi seviyor. Bunu biliyoruz. Geldik en ciddi saldırgana. Bu hikayenin bize sunduğu tek ve büyük kötü bir adam var. Ve bu sefer T-Rex ya da Raptor'lar değil. O, Jurassic Park üçün devasa dinozoru Spinosaurus'un ta kendisi. Yarı suda yaşayan bir kertenkele olan Spino, filmde ilk olarak Alan ve Kirby'ler adaya inip pilotlarından birini yiyip T-Rex'i mağlup etmeden önce uçağı lezzetli bir insan tüpü haline getirmeye çalışırken ortaya çıktı. Spinosaurus, Bay Kirby'nin uydu telefonunu bulmak için atıklarını araştırmaları gereken bir sahne de dahil olmak üzere oyunda olmaya sürekli devam etti. Yani Spino film boyunca kahramanlarımızın peşindeydi diyebiliriz. Son saldırısında grubu derin bir nehir boyunca takip ederek sessizce yüzebilme yeteneğini bizlere gösterdi. Bu ilham, dinozorun baştan beri tekne mürettebatının katil olduğu fikrini pekiştiriyor. Yaratık boyutuna rağmen suyla kolayca başa çıkabiliyor. Görülen veya görünmeyen filmdeki sürekli varlığı ve ana karaktere karşı doruk noktası olan duruşuyla bir şey açıktır. Jurassic Park üç, Spinosaurus'un temeline kurulmuştu. Gizemli bot saldırısının en büyük şüphelisi de kendisidir. Peki sizce bu saldırının arkasında hangi yaratık bulunuyor? Bunların dışında hangi canavar olabilir? Görüşlerinizi yorumlar kısmına mutlaka yazın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.